I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Aybüke İnce. Gün özetiyle sizlerleyiz. HAVELSAN oyun teknolojilerini ürünlerinde kullanabilmek için altyapı çalışmaları gerçekleştirdi. Sanal gerçeklik çatışma simülatörü, paraşüt simülatörü, keskin nişancı ve zırhlı araç simülatörleri gibi ürünler oyun teknolojisiyle geliştirildi. Şirket bu çalışmalardan aldığı olumlu sonuçlardan sonra bir altyapı çözümü üreterek çok daha geniş kapsamlı çözüm üretme yoluna gitti ve tüm bu ihtiyaçlarda kullanılmak üzere Malazgirt Ciddi Oyun Altyapısı projesini uygulamaya aldı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nca Ar-Ge çalışmaları hakkında farkındalığın artırılması ve elde edilen teknolojilerin daha verimli kullanılması amacıyla düzenlenen Teknoloji Paylaşım Günlerinde bu kez havacılık motor malzemeleri ele alındı. Savunma Sanayi Bakanlığı Nuri Demirağ Konferans Salonu'nda gerçekleşen toplantıya havacılık motoru alanında tecrübe ve bilgi birikimine sahip kurum ve kuruluşlardan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, üniversite ve araştırma kuruluşlarından, savunma sanayi firmalarından, ilgili daire grup başkanlıklarından yüz elliyi aşkın temsilci iştirak etti. Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketleri kırk üç elektrik üretim santraline Kasım ayı için yaklaşık iki yüz kırk üç milyon lira kapasite ödemesi yapacak. Ödeme yapılacak santraller arasında on dört yerli kömür yakıtlı termik santral, dört yerli ve ithal kömür yakıtlı termik santral, on beş doğal gaz yakıtlı elektrik santrali ve on hidroelektrik santrali bulunuyor. Elektrikli otomobil devi Tesla yeni gelişmelerle gündeme gelmeye devam ediyor. Şirket Nevada'da inşa edeceği yarı kamyonu Tesla Semi'nin milyar dolarlık Nevada üretim tesisini duyurmaya hazırlanıyor. Nevada valisi Joe Lombardo planı açıklamak için Elon Musk ve ekibine katılacak. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın A B D'nin stratejik petrol rezervinden petrol satışı yapılmasına ilişkin yetkisini kısaltmayı öngören yasa tasarısının kendisine sunulması halinde yasayı veto edeceği belirtildi. Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre basın açıklamasında söz konusu tasarının çalışan aileleri mali açıdan zor duruma düşüreceğini, sadece zengin vergi mükelleflerine ve büyük şirketlere fayda sağlayarak A B D'nin mali açığını şişireceğini savundu.
Döviz kurlarındaki son durumsa şöyle: Euro yirmi virgül kırk iki Türk Lirası, dolarsa on sekiz virgül seksen bir Türk Lirası seviyelerinden işlem görürken gram altınsa bin yüz yetmiş iki T L seviyesini gördü. Brent petrolün varil fiyatı ise bugün seksen yedi virgül doksan altı dolar seviyesine ulaştı. Değerli izleyenler, I C T Medya T V'de gün özetiyle sizlerleydik. Haberlerin detayları için i c t media nokta com nokta t r web sitemizi ziyaret edebilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sabah gündeminde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.